Bilinçli Tüketici programından herkese merhaba. Ne diyoruz? Her iş ustalık ister ama bunu birisinden öğrenmek gerekir. Şayet herkes her şeyi doğuştan öğrenseydi bu tembellerin pek hoşuna giderdi. O zaman da insanın sincaptan pek de farkı kalmazdı. Bugün Urla Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkan Adayımız Sayın Murat Özün. Geçmiş dönemde başkanlığınız var.
Evet.
Murat Bey, geçmiş dönem yaptıklarınızı anlatmanızı istiyorum. Daha sonra da yeni projelere geçeceğiz.
Tabii ki.
Geçmiş dönem unutanlar, anımsamayanlar anımsasın diye bir sorun var size.
Evet.
En önemli icraatınız neydi geçmiş dönem? Sonra icraatları sıralayalım.
Tabii ki. Ee, öncelikle çok teşekkür ederim yayına davet ettiğiniz için. Ee, Urla Esnaf ve Sanatkar Odası'nda başkanlığım döneminde e, en önemli e, projemizden bir tanesi eğitime çok önem verdik. Bu sebeple ilçemizde ustalık belgesi olmayan esnafımız kalmasın diyerekten yola çıktık ve tüm esnaf ve sanatkarımızın şartları taşıyan üç bin üç yüz sekiz sayılı kanun kapsamında olan meslek dallarında tüm esnaf ve sanatkarımıza ustalık belgesi vermeye çalıştık. Çoğunluğunu da verdik zaten. Tabii bunun yanında üç bin üç yüz sekiz sayılı kanun kapsamında olmayan meslek dallarımız vardı. Bunlar e, o dönem zeytinyağı fabrikası işletmecilerimiz halen yok.
Katmer.
Tabii katmer, bunlar halen yok. üç bin üç yüz sekiz sayılı kanun kapsamına alınmadı. Bunlara özel kurslar düzenledik. Özel kurslarımızda e, yine aynı şekilde Milli Eğitim, ilçe Milli Eğitimimizle beraber e, anlaşma yaparak e, kalfalık, sonra da ustalık belgesi sınavlı verdik. E, eğitimlerimizde fırıncı ve unlu mamuller, usta öğretici kursları açtık. Bunlar da çok önemli o kanun çıktığında. Tüm fırıncılarımıza ve unlu mamullerimize, işletme sahiplerimize usta eğitici kursu düzenleyerek sertifikalarını verdik.
Evet.
E, KOSGEB eğitimlerimizde çok önem verdik. E, KOSGEB o dönemlerde, şu anda da var halen teşviklerimiz ama tabii o dönem daha güzeldi. İşletme kurduğunda yetmiş bin, altmış bin e, bir hibe e, geri dönü ödemesiz e, rakamlarımız vardı ödenen. Bu kurslarımızı düzenledik. Urla'mızda da e, yaklaşık <clears throat> çoğunluğu kadın esnafımız olmak üzere üç yüz, üç yüze yakın e, işletmemizi halihazırda KOSGEB'den faydalandırdık. Hepsi de işletmelerini açtı. elli bin, altmış bin, yetmiş bin hibe geri ödemesiz ödemelerini de aldılar. Artı kredi kullananlarımız da oldu. Sıfır faizli, iki yıl ödemesiz, dört yıl geri ödemeli. Bunlardan hepsini yararlandırdık. Yani başkanlığım döneminde gerçekten ilçemizde çok esnafımıza yani katkı sağladık. Yani devletin teşviklerinden. Ha bunların yanında e, iş güvenliği yasası çıktı. İş güvenliği yasası çıktıktan sonra temel iş sağlığı ve güvenliği eğitimi düzenledik.
Bu da e, yaklaşık e, Urit Düğün Salonu'nda yapmıştık Urla'mızda. altı bine yakın e, kişi, sadece esnafımız değil, esnafımız, esnafımızın yanında çalışanlar, site bekçileri, güvenlikleri, herkes katılabiliyordu kanun çıktığında. Biz de ücretsiz olarak Urla'mızdaki tüm insanlarımıza faydalı olalım dedik ve altı bin kişiye yakın e, insanımıza ücretsiz sertifikalarını verdik, iş güvenliği. Daha sonra gıda ile uğraşan işletmelerimize hijyen kanunu çıktığında baktık, yani esnaf dükkanlarını kapatacak, e, Urla merkezde toplasak bütün dükkanlar kapanacak. Çok zor bu iş. E, ayağa hizmet yani götürelim. Dedik ki mahalle mahalle, köy köy. E, doktorumuzla anlaştık. Olur mu dedik. Sağ olsun doktorumuz da bizi kırmadı. Tuttuk mahalle mahalle. Esnaflarımıza duyurduk. İşte yarın şu saatte şurada e, eğitimimiz olacaktır. Hijyen eğitimlerini tamamladık. Ve hijyen eğitimlerini tamamladıktan sonra tüm esnafımızın hijyen belgelerini de verdik. Tabii e, bunun yanında bir gün belediyemiz e, işgaliyelerle ilgili bir e, karar almış ve işgaliyelerimiz yüksek fahiş rakamlarla artırılmış idi. Tabii esnaflarımızdan şikayet geldi. Şikayet üzerine dinlediğimde doğru. Yani bugün yüz lira işgaliye öderken birdenbire beş yüze çıkarmışlar. Bu rakamlar çok yüksek. Tabii o zaman şikayetimiz üzerine biz de belediye başkanımızla görüştük. E, taleplerimizi dile getirdik. Taleplerimiz de sonuç aldı ve işgaliye ücretlerimiz tekrar geri aşağıya çekildi. Yani esnafımıza bir rahat nefes aldırdık orada.
Bir de Sayın Başkan, İşkur'la yaptığınız projede odaya bir gelir sağladığınızı söylemiştiniz.
Evet. Evet.
Onu açar mıyız biraz?
Tabii ki. Şimdi devletin vermiş olduğu teşvikleri e, araştıraraktan esnaf ve sanatkarımıza e, bütün hepsini duyururken e, başkanlığım döneminde de odamıza genel sekreterimiz dahil olmak üzere üç personel aldık. Bunların hepsini İşkur desteğiyle aldık. İşkur desteğinde de e, yaklaşık şöyle bir yılı geçen zamanda maaş desteği aldım. E, dört yıla yakın da S S K desteği aldım devletten. Yaklaşık olarak bugün ortalamada üç yüz elli dört yüz bin civarı bir odayı kâra geçirmiş olduk. Yani devletin vermiş olduğu bir teşvik. Biz de bundan yararlandık ve çoğu esnafımıza da bunun yararlanması açısından yardımcı olduk. Duyurularımızı yapıyoruz zaten bu konularda. Ya önemli olan e, devletin çıkarmış olduğu kanunları iyi takip etmemiz lazım. Esnafa ne fayda sağlıyor onun peşinde olmamız lazım. Çünkü biz kamu kurumuyuz ama aynı zamanda esnafın destekçisi olmak zorundayız.
Evet. Şimdi tabii yapacaklarınız da var ama yaptıklarınıza bakıyorum daha fazla ama süremiz de kısıtlı.
Evet. Hı hı.
Şimdi adaysınız ve yeni projelerde en önemlilerini sayabilir miyiz?
Tabii.
Neler var yeni projelerimizde?
Yeni dönemde esnaftan oy isterken bu projelerden hangilerini öne çıkarıyoruz?
Tabii, e, tabii şunu da öncelikle söyleyeyim. E, sanayi esnaflarımıza, geçmiş dönemde sanayi esnaflarımıza mesela e, çok sıkıntı yaşıyorduk. Nedir? Sözleşme, sözleşme yapmıyorlardı.
Sözleşmeyle ilgili.
E, sözleşmeyle ilgili çok şikayetler geliyordu. Bunun üzerine hemen bir e, resmi avukatımızla beraber görüşerekten resmi bir şekilde e, sözleşme hazırladık. Hepsine ücretsiz dağıttık. Bir de önemlisi, en önemlisi e, Urla'mızdaki e, tüm esnaflarımıza ücretsiz hukuk.
Çok güzel.
Tabii hukuk, e, çünkü avukatlarımızla anlaştık. E, bütün e, esnaflarımızın sıkıntısı olduğunda hukuk danışmanlığı ücretsiz olarak bütün esnaflarımız aldı. Yani sonuçta esnafız, ticaret yapıyoruz. Mutlaka bizim de e, ticaret e, esnasında oluyor bazen avukat ihtiyacımız.
Evet, hukuksal durumlar ücretsiz olarak şey yapıyor.
Tabii oluyor yani, oluyor, mecbur mecbur oluyor. Şimdi tabii yeni projelerimize, yeni projelerimizde e, birincisi Onursal Danışma Kurulu. E, Allah nasip ederse kuracağız ki kuruyoruz şu an, ekibi tamamlıyoruz. Bu da Urla'mızda duayen olmuş e, abilerimiz, ablalarımız, bunların tabii ki bunların fikirlerini almak üzere bir onursal danışma kurulu.
Güzel bir şey. Konularında uzman kişilerle.
Tabii ki konularda uzman kişi, danışabileceğimiz, yani bunlardan fikir alabileceğimiz insanlardan bir onursal danışma kurulu oluşturuyoruz.
Evet. Evet.
Daha sonra e, genç esnaflarımızı unutmadık. Genç esnaflarımızdan da esnaf e, gençlik kolları oluşturuyoruz. Yani bizim e, projelerimiz Türkiye'de ilk.
Çok güzel.
Yani bu kadar da iddialıyız yani. Yapacağımız projemiz, bunların hepsini hayata geçireceğiz Allah nasip ederse seçildiğimizde. Gençlerimiz de aynı şekilde dinamik. Bunlardan hem yararlanacağız, hem fikirlerini alacağız. Çünkü gençlerin de fikirlerine ihtiyacımız var bizim. Sonra yardımlaşma sandığı. Çünkü artık esnafın gerçekten şu iki üç yıl içerisindeki kötü geçirmiş olduğu bir üç yıl, bu üç yılda neye ihtiyacımız olduğunu anladık. Mutlak surette esnafın elinden tutacak bir dost sandığına ihtiyacı var.
Can suyu diyelim. Evet.
Can suyu tabii. Neden? Ee, daha önce e, Ahi Evran zamanında yardımlaşma fonunun kurulmuş olduğu, buna benzer bir e, genel kurulumuzdan da bunu geçireceğiz. E, önerge olarak da vereceğiz bunu genel kurulumuzda. Böyle bir e, çalışmamız var. Halihazırda yeni kayıtlardan alınan bir ücret söz konusu. Ee, biz onu geldiğimizde, göreve geldiğimizde odalarda, odamıza yeni kayıt olduğunda e, belge almaya geldiğinde odamızda yeni kayıt ücreti adı altında hiçbir şekilde ücret almayacağız esnaf ve sanatkarlarımızdan. Muhasebe, bizim basit usulde muhasebe e, bölümümüz var. Basit usuldeki vergi mükelleflerinin muhasebesini oda tutuyor Esnaf ve Sanatkar Odası. Burada e, bir ücret alıyoruz. E, alınan ücret şu anki mevcut alınan ücretin altına çekeceğiz.
Hizmet karşılığı bedeli ne kadarsa o seviyeye çekeceğiz. Artı basit usulde vergi mükellefi olup e, iş yerinde e, sigortalı işçi çalıştıranlardan sigorta takip ücreti alınıyor. Onu kaldıracağız. Ücretsiz olarak yine benim zamanımda, yine başkanlığım döneminde ücretsiz sigorta takibi yapıyorduk. Yine aynı şekilde ücret almadan iş yerinde çalışan, e, çalış, iş yerinde S S K'lı çalışan esnaflarımızdan ücret almayacağız bu konuyla ilgili. Mücbir sebeplerde esnafa destek. Başkanlığım döneminde bunu yapmıştık. Aynısını devam ettirip daha da inşallah bunu yükseltmek istiyoruz. Nedir? Yangın felaketi geçiren oldu, sel felaketi geçiren oldu, hastalık, iş kazası geçirdi. Esnafımız üç ay dört ay evinde yattı. Bu esnaf arkadaşlarımıza maddi destek sağladık. Bu da sağlamaya devam edeceğiz. Bir de e, yine odamıza kayıtlı esnaf çocuklarımıza yabancı dil eğitimi vermeyi düşünüyoruz. E, aynı zamanda çocuklarımıza yabancı dil eğitimi verirken ücretsiz esnaflarımızın talepleri de olsa esnaflarımıza da vereceğiz. Çünkü artık İzmir zaten turizm şehri, Urla'mız da aynı şekilde turizm şehri. Bu yüzden yabancı dil eğitimi şart Urla'mıza. Bu yüzden esnaflarımıza da güzel bir yabancı dil eğitimi vermeyi hedefliyoruz. bin dokuz yüzü aşan esnafımız var Urla'da. iki bine yaklaştık artık. Şimdi biz bu kadar esnaf varken bu kadar esnafımızda çocuklar var üniversite okuyan. Şimdi üniversite okuyan çocuklarımıza da elimizden geldiği kadarıyla burs vermeyi düşünüyoruz. İhtiyacı olan esnaf çocuklarımıza da burslar vermeyi düşünüyoruz.
Bir de hayvan hakları ile ilgili yapacaklarınız vardı. Bu da ilgimi çekti benim okuduğum zaman projelerde.
Evet.
Ne yapacaksınız hayvan hakları ile ilgili?
Şimdi e, tabii e, Urla'mız bir cennet.
Evet.
E, cennetimizde e, sokak dostlarımız da var. Bu dostlarımıza sahip çıkmamız lazım. Halihazırda Urla'mız zaten çok güzel sahip çıkıyor. Bir sürü hayvanseverimiz var Urla'da. E, bizim de hem kedimiz hem köpeğimiz var. Bakıyoruz. Şimdi bunlara e, baktık. E, ihtiyaç duyulan bir e, konu hayvan ambulansı.
Çok güzel.
Bir hayvan ambulansı alacağız ve bunu hayvan ambulansında aktif olarak faaliyete geçireceğiz. E, bütün veteriner e, veterinerlerle de görüşeceğiz. Onlarla da bir anlaşma sağlayacağız. Sokak hayvanlarımız trafik kazasıdır, yaralanma geçirdiğinde ambulansla gelen gece ayrı, gündüz ayrı e, geldiklerinde bunların hastane masraflarını, e, mama masraflarını, tabii ki bu sadece odamız tarafından olmayacak. Yardımsever, yardımseverlerimizle birlikte.
Yardımseverler de belki siz sadece organizasyonu yapacaksınız.
Tabii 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 tabii. Bizim de katkımız olacak tabii ki.
Şimdi burada tabii bir soru da gelebilir. Onu açalım.
Tabii tabii.
Ee, yani hayvan ambulansı diyoruz. Çünkü e, biz insan ambulansı yasak. Onu da belirtelim altını. Çünkü bazı esnaflar bilmeyebilir.
Tabii ki.
Hayvan ambulansı var, bize esnafa yok mu diye.
<laughs>
E, o Sağlık Bakanlığı izin vermiyor odalara.
Tabii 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 tabii.
Sadece hasta taşıma izin veriyor. Onu da ben belirtmiş olayım.
Yani yani.
<laughs> Çünkü söyleyenler olabilir onu.
Teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Doğru söylüyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Bu da güzel oldu.
Tabii, buyurun.
Ee, şimdi e, bunun dışında bir de çok e, önem arz eden bir konu. Zaten yıllardır da bizim kafamızda oluşan bir şeydi. Bu en son e, hastalıkla, bu Covid'le uğraşınca Covid'den sonra daha da yer etti. E, ücretsiz sağlık e, üzerine doktor hizmeti vereceğiz.
Çok güzel.
Nedir? E, şu an halihazırda muayenesi olan, muayenehanesi olan bizim doktorlarımız e, var. Onlarla anlaşma sağlayacağız.
Çok güzel.
E, esnaflarımız hastaneye gitmeden ilaç yazdırmaya, muayene olmaya
Bu bazı büyük şirketlerde olduğu gibi.
aynen gelecekler.
Haftalık gelecek, o gün belli olacak.
Yani haftalık gelecek, gün belli olacak.
Çok güzel.
Ücretsiz olarak ilaçlarını yazdıracaklar, bakımlarını yapacaklar ve hatta hatta bunun üstüne e, evde bakıma ihtiyacı olan var ise doktorumuzdan onu da sağlayacağız.
Gelecek. Evet.
Yani iş kazası geçirmiş, pansumanı yapılacak, o işte mecbur çıkamıyor. E, doktorumuzu ayağına gönderip pansumanını yaptıracağız.
O zaman Urla'da esnaf olmak lazım.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Yani çünkü çok güzel hizmetler var.
İnşallah. <laughs> İnşallah, inşallah hayata geçiririz hepsini. Tabii ki biz e, başkanlığım döneminde de çok e, Urla'mızdaki faaliyet gösteren esnaf ve sanatkarlarımızla özel anlaşmalar yaptık, indirimler sağladık. Çünkü amaç ticareti Urla içinde dön- döndürmek. Herkes birbirine ticaret yapmasını sağlamak. İşte yüzde beş, yüzde on, yüzde sekiz, yüzde on beş gibi indirimler sağladık. Yine aynı şekilde bunlara devam edeceğiz. Ee, bizim kendi Urla'mızdaki esnaflarımızın e, kendi içerisindeki indirimlerini sağlayacağız. Artı üniversitemiz var biliyorsunuz, yüksek teknoloji.
Evet, yüksek.
Yüksek teknolojideki üniversite öğrencilerimize de bir e, projemiz var. Nedir? Üniversitemizde yüksek teknolojide okuyan öğrencilerimizin Urla Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nda kayıtlı, sadece esnaflarında geçerli olan e, indirim kartı bir bankayla anlaşacağız.
Hmm, güzel.
Bir veya birçok bankayla anlaşacağız. Kredi kartı dağıtacağız.
Çok güzel.
Kredi kartının üzerinde özel Urla'ya özel Urla esnaf indirim kartı olacak. Bunun da e, indirimini esnaflar kendileri ister aylık ister on beş günlük indirim oranlarını kendileri sağlayacaklar.
Kendileri verecek. Evet.
Tabii kendi belirleyip kendileri sağlayacaklar. Bizim amacımız e, tüm üniversite öğrencilerimizin Urla'daki esnaflarımızın e, alışveriş yapmasını. Aynı zamanda gençlerimizin de indirimli e, alışveriş yapmalarını sağlamak.
Alışverişi yapmalarını sağlamak.
Şimdi sonuçta günah, onlar da bir şekilde öğrenci burada <laughs> hayatlarını yaşıyorlar.
Şimdi bir kısım odaların böyle lokalleri var. Bu lokal konusundaki düşünceniz nedir? Soranlar oldu çünkü de.
Ben ona sıcak bakmıyorum.
Evet.
Çünkü e, birlik başkanımız Zekeriya Mutlu başkanımla da abimiz, kendisiyle de biz bu konuları görüşürüz. Sık sık görüşmüştük de kendisiyle, sağ olsun. O da aynı şeyi söylediği için e, bize yakışmaz.
Evet.
Neden? Biz kuru, esnaf kurumuyuz. Esnafın e, esnafa rakip olamayız.
Rakip olmasın diyorsunuz.
Yani kendi esnafına, esnafın parasıyla rakip olmak bize yakışmaz.
Yanlış.
Bu hoş bir şey değil. Bizim kafeteryalarımız da var, e, restoranlarımız da var.
Zaten var diyorsunuz.
Yani zaten e, esnaf esnafı tanıyor zaten.
Tanıyor diyorsunuz.
Gerekli indirimi sağlıyor zaten birbirine. Ona da gerek duymuyoruz açıkçası.
Şimdi Sayın Murat Özün, hayırlı olsun diyelim seçim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, seçim tarihimiz henüz daha belli olmadı.
Tabii belli olmadı. Daha bir, bir şey veremiyorum şu an.
Ee, belli olmadığı için veremiyoruz burada.
Evet, seçim tarihi belli değil.
Veremiyoruz ama esnaflarımıza son mesajlarımız, sizi seçmeleri için önerileriniz nelerdir? Kamera sizde.
Tabii ki şimdi e, biz e, şöyle söyleyeyim. Yaklaşık olarak on beş yıl eğitim ve muhasebe müdürlüğü olarak görev yaptım orada. Daha sonra başkanlık yaptık. Başkanlık zamanımızda da başkanlık yaparken sizlere çok güzel hizmetler verdiğime inanıyorum. Ve eksik kalan hizmetlerimi de yeniden yerine getirmek istiyorum. Sizlerden e, tekrar e, oylarınıza talibim. E, bizi desteklemenizi istiyorum. Bir de buradan diğer adaylarımıza da başarılar diliyorum. Teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkürler Sayın Murat Özün. Ee, Urla Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkan adayımız Murat Özün'ü dinledik. Tüm Urla'ya hayırlı olsun diyelim. Hepinize hoşçakalın.